Arkadaşlar selamünaleyküm. O bir düşünen motor. Toyota Corolla'dan bahsediyorum. 2020 model Toyota Corolla 1.6 VVTi motorlu aracımızın montajı başlıyor. Çok çok özel bir ürün takıyoruz. BRC Comfort ama Toyota'ya özel kit. Toyota için geliştirdi bu kiti. Şimdi montajı inelim ve Toyota'ya özel bu kitin detaylarını ve avantajlarını öğrenelim. Arkadaşlar geldik montaj hattımıza. Montajımız devam ediyor. Toyota Corolla aracımız 1.6 motor 2020 model aracımızdaki ürün BRC Comfort oldu. Arkadaşlar tabii bu ürün Toyota Corolla için özel üretilmiş, özel imalat olan bir ürün. Farklılığı var. Şimdi bundan bahsedeceğim. BRC ne yaptı? Nasıl bir Ar-Ge çalışması yaptı da Toyota Corolla için özel bir ürün üretti? Buradaki amacı neydi? Buradaki ilk amacı arkadaşlar estetik amaçlı. Yani araca baktığımızda, şimdi montaj sonunu gördüğümüzde de bunu anlayacaksınız. Sanki fabrika çıkışlı bir LPG sistemi varmış gibi son derece orijinal bir bağlantı ve montaj göreceksiniz. Bunu Toyota Corolla'ya göre kesilmiş, ayarlanmış. Ayakları gönderdi. Regülatör, EQ ve enjektör için bu ayakları kullanacağız. Bunun yanında en önemli artısı tabii ki elektrik bağlantısı. Şimdi BRC bu tesisatı arkadaşlar bakınız Toyota Corolla'ya göre kesti, biçti, bakın kılıfladı ve biz bunu şöyle arabanın üzerine şöyle atsak bile mükemmel montaj oluyor. O kadar da işimizi kolaylaştırdı. Şimdi gördüğünüz gibi kabloları tam araca göre kesilmiş, şekli şemali belli, montaj şeması belli. Dolayısıyla hem estetik amaçlı hem de hataları en aza indirme amacıyla ki bu tesisatta kesme biçme yok. Bakın hepsi soketli. Araçta herhangi bir kesme biçme yapılmıyor. Enjektör tesisatında herhangi bir lehim bağlantısı yapılmıyor. Dolayısıyla LPG montaj servisinin hata yapma ihtimali çok az. Ayrıca bizim de montajımız kısaldı bir miktar daha. Tabii parçaların nerede konumlandırılacağı aslında burada şemayla bize bildirildi. Fakat biz burada ufak bir değişiklik yaptık. Regülatörle ilgili, yani diğer parçaların yerini beğendik. EQ, enjektör hepsi tamam ama regülatörün yerini beğenmediğimiz için regülatörü bir miktar daha gizli bir bölüme, daha arka bölüme aldık. Daha az rüzgarla muhatap kalıyor ve daha çok ısınması açısından regülatörün yerini değiştirdik. Şimdi tesisat bu. Onun yanında bize EQ'müzün yerini ve ayağını göstermiş. Bunun yanında enjektör ayağı ve enjektörün yeri belli. Projede, bize verilen projede bir regülatörle ilgili bir handikap yaşadık. Regülatörün yeri aslında şu ön tarafta diye gösteriyor ama ben aşırı rüzgar alacağı için ön tarafta olmasını çok uygun bulmadım. Dolayısıyla arka tarafa konuşlandırdım.
Arka tarafa ve daha çabuk ısınmasını sağlayacağım bir yere konuşlandırdım. Regülatörün yeri burası oldu. Şimdi montajımız devam ediyor. Bu araçla ilgili size söyleyeceğim çok önemli şeyler var. Motor yapısı çok önemli. Motor yapısıyla bizim LPG ayarlar arasında bir bağlantı var. Bunu biz çok inceledik bu aracı. Çok üzerinde çalıştık ve özellikle problem yaşayan araçları inceledik. Servisimizde problem yaşayan Toyota Corolla araçları geldi. Mesela araçta Vitek değişimini anlayan, Vitek değişiminden etkilenen araç sahipleri vardı. Araçta 2000 devirde tekleme olan araç sahipleri vardı. Bunu niçin yapıyor diye incelediğimizde işte orada ayarla ilgili bazı özel durumların olduğunu gördük. Özellikle nozul deliklerinin yerini biz çok önemseyerek çok hassas bir şekilde deliyoruz. Bunlar yapıldıktan sonra geriye bize ayar kısmı kalıyor. Montaj bitiminde AFR ayarına çıkacağım bu araçla ve size bu aracın motor özelliğinden, değişken subap zamanlamasından, akıllı motor teknolojisinden bahsedeceğim ve LPG ayarımızı nasıl yapmalıyız? Vitek teklemesini, değişken subap zamanlaması teklemesini yaşamamak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunların ayrıntılarından bahsedeceğim. Onu da yolda konuşacağız. Evet arkadaşlar, geldik aracımızın testine. Ben Deniz Yılmaz Candan ve ayar kısmında değerli ustabaşımız Uğur Usta aracın AFR ayarlarını yaparken ben de size bu araçla ilgili yeni özelliklerden ve dikkate alacağımız LPG açısından dikkate alacağımız konulardan bahsedeceğim. Bir kere mutlaka ayarlarının yolda yapılması gerekiyor ki bizim değişken subap zamanlaması, akıllı subap teknolojisi ya da düşünen motor diye bahsettiğimiz bu özelliklerin yolda gözlemlenmesi gerekiyor. Şimdi bu motorda öne çıkan iki tane özellik var. Bunlardan bir tanesi akıllı subap zamanlaması. Bunu hem anlatalım. Arkadaşlar, akıllı değişken subap zamanlama sistemi, yani Toyota'nın isimlendirdiği şekliyle VVTi, sürüş koşullarına ve motor yüküne göre emme subaplarının açılma ve kapanma zamanlamalarını ayarlayan, zamanlamasını sürekli değiştiren bir teknoloji. Arkadaşlar, optimum yanmayı sağlamak için yanma odasına maksimum havayı almayı sağlıyor. Çünkü farklı devirlerde farklı oksijen ihtiyacı, farklı hava ihtiyacı var motorun ve bunu sağlamak için her devir aralığında subapların farklı bir açılma eğimine ihtiyacı var. Farklı açılma miktarına ihtiyacı var. Dolayısıyla bu bize hem yakıt tasarrufu sağlıyor hem de yüksek tork ve beygir gücü elde etmemizi sağlayan bir özellik.
Değişken subap zamanlaması özelliği. Peki bizi LPG montajı açısından ilgilendiriyor mu? Evet, ilgilendiriyor. Biz şimdi yolda ayarlarımızı yaparken aracın bu özelliğini, değişken subap zamanlaması özelliğini kontrol etmeliyiz, dikkate almalıyız. Eğer dikkate almadan yaparsak ayarlarını, o zaman araçta tekleme, hani böyle ileri geri atma gibi sorunlar ki yaşayan Toyota araç sahipleri var, bize yazıyorlar bu noktada. Bunun sebebi işte arkadaşlar değişken subap zamanlamasına uygun ayar yapılmaması. BRC'de buna tam da uygun bir program var. Buna göre ayarlarımızı yapıyoruz. Değil mi Uğur? Yani BRC'nin programı bu anlamda çok bizim elimizi genişletiyor.
Çok harika. Çok harika.
Çok harika program yapmış ve değişken subap zamanlaması olan araçlarda mükemmel sonuçlar çok rahat bir şekilde elde edebiliyoruz. Yine arkadaşlar Toyota'nın kendine has bir özelliği de direkt ateşleme sistemi. Yine Toyota modeller için geliştirilen bir özellik bu. Bu sistem ateşleme zamanını optimize ederek ateşleme sırasında oluşan doğal voltaj kayıplarını engelliyor. Böylece arabada daha iyi yanma, daha verimli bir yanma, yüksek performans elde edilebiliyor. Bu da aracın yakıtını tabii ki direkt etkileyen unsurlardan bir tanesi. Tabii motorun yapısını biliyor olmamız çok önemli arkadaşlar bizim için. Çünkü motorun subap yapısını, motorun çalışma sistematiğini bilirseniz ona uygun ürün seçebilirsiniz, ona uygun montaj yapabilirsiniz ve ayarlarınızı bu anlamda o motor özelliğine göre düzenleyip yapabilirsiniz. İşte bizim buradaki en büyük avantajımız uzun yılların verdiği tecrübelerle ve motoru biliyor olmamızdan, motor altyapımızla hangi araca hangi ürün uygun bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz, çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz. AFR ayarını yaptıktan sonra aracın performansını test edeceğiz. Tüm bu uğraşılarımız, tüm bir mücadelemiz arkadaşlar performans kaybı olmadan, motor sorunu yaşamadan zevkle, keyifle aracı LPG'li olarak kullanalım diye. Çünkü otogaz işi bir gerçekten mühendislik işi, gerçekten de ehil ellerde yapılması gereken bir iş. Tüm çabamız, yani aracın kabulünden, ürün seçiminden montaja kadar, ayara kadar tüm çabamız sorunsuz bir LPG kullanılması için. Bu aracımız da il dışından bizi tercih etti. Uzun bir yoldan geldi ve kendisine mükemmel bir şekilde aracı teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi sizden kısa bir ara istiyorum. Aradan sonra performansıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ayarlarımız tamam, AFR ayarımız tamam. Şu anda aracı hem benzinli hem LPG'li dip gazlarını kontrol ediyorum. Son gazlarını kontrol ediyorum. Gerçekten de Mükemmel. Yani hiç fark yok desem yeridir. Hiçbir fark yok gerçekten de. Birebir benzinle aynı. Tabii burada aracın yeni olması önemli. Araç yeni olduğu için de benzinle aynı performansı çok rahatlıkla alabiliyoruz. Özellikle eski araçlarda performans konusunda bir miktar daha öteye geçebiliyoruz. İyi olabiliyor ama yeni araçlarda hedefimiz benzinli gibi olması ki şu anda gerçekten de Uğur çok güzel oldu. Yani ben çok beğendim.
Çok harika oldu. Çok harika oldu abi.
İşte bu. Yani hedefimiz bu. Araç LPG ile tasarruf ederken lezzetinden, performansından ödün vermesin ve keyifli bir sürüş sağlasın. Görüntü süper, estetik olarak mükemmel bir ürün. BRC Comfort Corolla kiti, Corolla özel bir kit. Estetik olarak güzel. Elemana hata yapma şansını fırsat vermiyor. Geriye kalıyor ayar. İşte orada da biz devreye giriyoruz. AFR ayar ekibimiz devreye giriyor. AFR ayarı çok önemli bizim için. Yolda bütün ayarlarını kontrol ediyoruz. Ben şu anda mesela değişken subap zamanlaması özelliğini de bir yandan kontrol ediyorum. Çünkü buna dikkat etmezsem o geçiş anlarını, subapların geçiş anlarını kullanıcı hisseder. Yani hissetmemesi için bizim ayarlarımızı ona göre yapmamız gerekiyor. Çok güzel. Yani tabii aracın tork gücü gerçekten de tatmin edici boyutlarda, beygir gücü tatmin edici boyutlarda. Dolayısıyla zevk veren bir araç. Toyota Corolla ideal bir araç olmuş. Tamamıyla bir fiyat performans aracı. Atmosferik motorlu olması sizin için bir dezavantaj değil. Çünkü ona göre de beygir gücü ve tork gücü yüksek. 132 beygir bu araçlar. Bu anlamda atmosferik motorlu bir araçtan alınabilecek maksimum gücü, maksimum performansı almışlar. Zaten bundan daha iyisini artık turbo bir araçla elde edebilirsin. Atmosferik motorlu bir araç için budur. Tabii atmosferik motorlu olmasından dolayı da fiyatı çok daha uygun, turbo bir motora göre daha uygun fiyatlarla alınabiliyor. Bunun videosunu özellikle çekmek istedim çünkü bu özellik, yani motordaki bu bazı özellikler bizim ayarımızı etkiliyor, montajımızı etkiliyor. Burada dikkatli olmamız gerekiyor ve sorun yaşayan eğer varsa piyasada bu arkadaşlarımızı bilgilendirmek açısından bu videoyu önemsedim ve çekmek istedim. 2020 model Toyota Corolla bizim için önemli bir araba, çok taktığımız bir araba. Arkadaşlar bizden aracın testi tamam. BRC ürünleri için 10.000 kilometrede bir ya da yılda bir bakım periyodu var. Bunlara dikkat edelim. Araç sahibine hayırlı olsun. Güzel bir montaj oldu. Performans kaybı hiç yaşamadan %40 yakıt tasarrufu elde edebileceği bir ürün oldu. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de yapmış olduğumuz yol ayarı, AFR ayarı ve bu ayar sonucunda elde etmiş olduğumuz performans. Tabii aracın iyi gitmesi aynı zamanda az yakması anlamına geliyor. Gerçekten de yakıtının çok az olacağını düşünüyorum. Çok tatmin edici boyutlarda olacağını düşünüyorum. Araç sahibine hayırlı olsun. Keyifli sürüşler diliyorum. Sorularınız varsa lütfen videonun altına sormayı ihmal etmeyelim. Bir dahaki videoda görüşünceye dek Allah'a ısmarladık.